Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videomuzda sizlere 3. üniteye giriş yapmış bulunmaktayız. Canlılar dünyası, canlıların çeşitliliği ve sınıflandırılmasından bahsedeceğim. Canlılar gençler, dünyada birbirinden farklı özelliklere sahip milyonlarca canlı yaşıyor değil mi? Ve yaşamaktadır da. Bu canlıların bilim insanları tarafından tek tek incelenmesi tabii ki de imkansızdır. Canlıların arasında farklılıklar bulunmasına rağmen tüm canlılar bütünüyle birbirinden farklı değildir. Canlıların sahip olduğu beslenme şekli, sahip olduğu yapılar, üreme şekli gibi pek çok ortak veya benzer özellikler de bulunmaktadır. Bu ortak özelliklerden aslında 9. sınıfın 1. ünitesinde bahsetmiştik zaten canlıların ortak özellikleri diye. Bütün canlıları tek tek incelemektense onları belirli özelliklerine göre ve belirli hiyerarşik düzende gruplandırarak incelemek çok daha kolay hale gelmiştir. Canlıları benzer ve farklı özelliklerine göre gruplara ayırarak inceleyen biyolojinin alt bilim dalına biz sistematik diyoruz ya da sınıflandırma da diyebiliyoruz gençler. Örneğin hayvanların sınıflandırılmasındaki bilim dalına sistematik jeoloji, işte bitkileri sınıflandıran bilim dalına sistematik botanik gibi isimler denir gençler. Taksonomiden de biraz bahsedelim. Taksonomi ise sınıflandırırken bakılacak kriterleri belirleyen bilim dalıdır. Yani canlıları sınıflandıracağız, işte hayvanlar, mantarlar, bitkiler, protistalar gibi gruplandıracağız. Burada hayvanları bir grup olarak toplayabilmek için taksonomi bize der ki beslenmelerine, hücre duvar yapısına, hücresel yapının özelliğine bak der. Yani kriterleri belirlememiz gerekir gençler. Çeşitliliği ve sayısı bu kadar fazla olan canlıların sınıflandırılması ve isimlendirilmesi oldukça zaman alan zor bir iştir. Fakat bilim insanları bu çalışmaları yetiştirmekte güçlük yaşıyorlardı. O yüzden de daha kolay hale getirmek için bazı çalışmalar yapmışlar. Ayrıca insanlığın ekolojik dengeyi bozarak canlıların yaşam alanlarını yok etmesi yüzünden birçok canlı türünün daha keşfedilmesinden yok olması günümüzde yeryüzünde yaşayan canlı türü sayısı hakkında farklı kaynaklarda farklı rakamlar bulunmasına neden olmaktadır.
Bilimde her geçen gün kaydedilen gelişmeler canlıların daha güvenilir bir şekilde sınıflandırılmasını sağlamaktadır gençler. Peki nedir bu sınıflandırmanın amacı? Şimdi gençler, bir sınıflandırılma yapacak fakat bu sınıflandırmanın amaçlarından öncelik bahsedeceğiz. Canlılar belirlenmiş bilimsel kurallar dahilinde gruplandırılarak doğayı daha kolay, daha anlaşılır hale getirmek canlıları sınıflandırmadaki amacımız. Aslında insanlık yararına da bir şeyleri ortaya çıkartabilmek aslında. Çünkü bakıyoruz etrafımıza çeşit çeşit bitkiler var ve birçoğu birbirine benzer. Bunların akrabalık derecelerini merak ediyoruz. Tabii ki ama bunu bilmemizin bize faydası nedir peki? Hadi diyelim işte o çiçekle o çiçeğin akrabalık derecesini öğrendik. Bunun bize katkısı ne olacaktır? Mesela kekik bitkisinden bahsedelim gençler. En güncel ve en çok kullandığımız bitkilerden bir tanesi. Kekik bitkisinde ne yapıyoruz? Besin olarak tüketiyoruz biz. O zaman buna çok yakın türü de bunu besin olarak tüketebiliriz diyeceğiz. Mesela biberiye, ondan biraz daha büyük bir yapıya sahip. Demek ki diyeceğiz, kekiği biz bilimsel olarak kullanabiliyorsak biberiyeyi de besin olarak kullanabiliriz diyeceğiz. Veya gençler bu bitkilerden ilaç yaptığımızı düşünün. Hastalık tedavisinde kullanıyoruz ya bunları. Bunun yakın akrabasında aynı ilacı elde edebiliriz. Yani amaç doğayı daha anlaşılır hale getirmek, insanlık yararına bazı faydalar elde etmektir. Canlı türlerini birbirinden ayırt edebilecek düzenli bir sistem oluşturmak da sınıflandırmanın amaçlarındandır gençler. Benzer özelliklere sahip canlıların farklı şekillerde isimlendirilmesi ve gruplandırılması sonucu meydana gelebilecek karışıklıkları engelleyerek bilim insanları arasında iletişim ve dil birliği sağlamak da yine sınıflandırmadaki amaçlarımızdandır gençler. Biyolojik çeşitliliği ve bunun dünya üzerindeki dağılımının nasıl olduğunu anlamak, çok fazla çeşitliliğe sahip olan canlıları daha kolay öğrenilebilir hale getirmek, canlılarla ilgili genelleme yapabilmek, aynı canlının farklı bölgelerde farklı adlarla tanınmasını engelliyor gençler. Bundan da bahsedeceğim. Mesela ne demiştik? İşte sokakta bir bitki görmüştük. Fakat o bitki dünyanın diğer tarafında da Yok mu? Var gençler. Buna kafama göre bir isim verdim. Aynı bitkinin başka ülkede yetişme ihtimali yok mudur? Vardır. Oradaki bilim insanı da kendi kafasına göre isim verirse karışıklık meydana gelecektir. Ve dünya çapında bir sınıflandırma yaparsak bu karışıklık ortadan kalkmış olacaktır gençler. Canlıların sınıflandırılması sonucu elde edilen bilgileri o gruba dahil bireylerin tamamı için geçerli sayarak zaman kaybını en aza indirmiş olacağız gençler. Bir canlı çeşidi üzerinde yapılan araştırmalar sonucunda elde edilen bilgilerin diğer bilim insanları tarafından öğrenilmesini de sağlamak, aynı konuda tekrar tekrar çalışmasını önlemektir. Sınıflandırma yaptığımız zaman gençler, dünya üzerinde yaşamış, nesilleri tükenmiş eski türler, yeni türler karşılaştırmak, akrabalık derecelerini belirlemek, yeni bulunan türlerin tanımlanmasını ve adlandırılmasını kolaylaştırmak gibi. Mesela gençler fosil kaynaklara bakarak dinozorların çok eski dönemlerde dünya üzerinde yaşadığını biliyoruz. Ama bunların toplu olarak nesillerin tükendiğini de artık biliyoruz. Nesillerin tükenmeleriyle ilgili farklı teoriler var. Ama dinozorlar günümüzde yaşasalardı sürüngenler grubunda akraba olurlardı gençler. Biyolojik çeşitliliği ve bunun dünya üzerindeki dağılımının nasıl olduğunu anlamak da yine sınıflandırmanın amaçlarındandır gençler. Ekolojik ve ekonomik kaynakları tespit etmek de yine sınıflandırmanın amaçlarındandır. Tarihçesine bakalım peki. Tarihte gençler ilk sınıflandırma çalışmalarını yapan Yunanlı filozof dediğimiz Aristo bu çalışmayı yapmıştır ve sınıflandırmıştır gençler. Canlıları iki gruba ayırmıştır. Bitkiler ve hayvanlar olmak üzere. Bitkileri işte kısa bitkiler, ondan biraz uzun bitkiler ve daha büyük bitkiler olmak üzere işte otlar, çalılar, ağaçlar olarak. Hayvanları da suda yaşayanlar, yaşama yerlerine göre suda yaşayanlar, karada yaşayanlar ve havada yaşayanlar yani uçanlar olarak adlandırılmış. Daha o zaman mikroskop yok tabii ki. Bakteri, arke diye bunların varlığından haber yok. Canlıları bitkiler ve insanlar olmak üzere iki sınıfa ayırmış. Bitkileri kendi içerisinde gruplandırıyor. Kısa otlar, işte uzun otlar, biraz otlar gibi. Hayvanları da ise bulundukları yerlere göre sınıflandırıyor. Canlıları aslında dış görünüşüne ve yaşadıkları yere göre gruplandırıyor bir nevi. Aristo canlıları renk, desen gibi dış görünüşleri, morfolojik özelliklerini, doku ve organlarının görev benzerliğini, ayrıca yaşam ortamlarını dikkate alarak sınıflandırma yapmıştır.
Aristo doku ve organların görevlerini dikkate alarak yaptığı bu sınıflandırma yöntemini yapay sınıflandırma olarak adlandırmaktadır. Bir sonraki videomuzda da bundan bahsedeceğiz. Günümüzde geçerli olan sınıflandırmayı da ilk yapan bilim insanı gençler John Ray'dir. Bu da John Ray tarafından yapılan sınıflandırmaya filogenetik ya da doğal sınıflandırma adı vereceğiz. Bugün kullanılan doğal sınıflandırmada İsveçli botanikçi bir bilim insanı var. O da bunlar tarafından yapılmış ve gençler sınıflandırmadaki amacımız ve sınıflandırmadan bir nevi bahsetmiş olduk. Sınıflandırmanın diğer basamaklarından da yapay ve doğal sınıflandırma olarak iki grupta inceleyeceğiz. Bir sonraki videomuzda da bunlardan bahsedeceğiz gençler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.